Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Hepinizin e, şeker bayramınızı e, mübarek olsun. Rabbim sağlıklı, huzurlu bayramlar görmeyi nasip etsin hepimize. Bu bayram malum arkadaşlar, e, uzaktan kutlayacağız hepimiz ve ikramlarda bulunmayacağız. O nedenle bu şekeri ben kaldırıyorum. Size ikram etmek isterdim. Ve ben de kendi şekerlerimi yaptım <laughs> tığ işiyle. Şu anda ekranda onu görüyorsunuz. Ee, bu şekerler yapılması çok çok kolay, basit. Ee, şimdi hep birlikte yapacağız. Ee, bir tanesini ee, değişik dekoratif amaçlarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. İlerleyen paylaşımlarda inşallah bunların kullanım alanlarda birkaçını sizinle paylaşacağım. Ee, şimdi şekerimizin yapması için önce e, bir sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. Ve sihirli halkanın içinde zincirli şöyle bir halkayı hazırladık. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Üçüncü zincire geri dönüp burada kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Bu bizim birinci trabzan olmuş oluyor. İki kere tığımıza ip sarıyoruz ve e, tekrar sihirli halkanın içinden iki, iki ve iki olmak suretiyle e, ilmekleri boşaltıp üçlü bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Ve üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar iki kere sardım ve bakın bir, iki ve üç. bir, iki, üç. üç zincir çektik. Tepenin üzerinden aldım ee, ve şurada birleştirdim. Tekrar aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört. dört tane trabzan yaptık. dört tane de çiçeğimiz oldu trabzanların üzerinde. Dördüncü trabzanını herhangi bir yerde burada yakında batarak şuradan bir, Bir tekrar batıyoruz. Kaydırma tekniğiyle iki ve şu sihirli halkadan ilmeğimizi alıyoruz. üç, üç kere de aşağı geliyoruz tekrar. Burada bir kere sık iğne yapıyoruz ve burada bakın şöyle uzuncene çekiyoruz, tığımız üzerine ip sarıyoruz ve tekrar kay şeyini halkaya açılmasın diye şuradan bir tutalım, e, büyümesin ve fıstığımız düzgün olsun diye. Burada e, saymanıza gerek yok aslında. Çünkü ipinizi kalınlığı ve inceliğine göre sayılar değişebilir ama yine de e, orta kalınlık ip de on on iki kere sarabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan burada dolgun e, bir e, şöyle fıstık yapmamızdır. Bakın epeyce e, tok bir fıstık oldu. Şuradan şu ip arkadaşlar, şuradan tutuyorum ben bu sefer ve bunun içinden geçiriyorum ve tuttuğumuz yer, yer buradaki bunu içinden tığımı geçirerek şöyle sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Fıstığımızı bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şöyle ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Üçüncü zincire geri dönüp burada e, kaydırma tekniğiyle sabitliyorum. İki kere tığım üzerine ipimi sardım ve burada tekrar aynı şekilde iki, iki ve iki, bir, iki, üç zincir. Tekrar bakın iki kere sarıyorum. Şu ip yap, fıstığımızın tepe noktasına batıyorum ve önce bakın iki tane ilmek, tekrar iki tane ilmek ve son olarak tekrar iki tane ilmek boşaltıyorum ve sonra tepede üç tane zincir ile şöyle kaydırma tekniğiyle minik bir çiçek yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar dördüncü yapacağız arkadaşlar. İsterseniz şu sihirli halkamızın ipini de alalım. Sağlamlaşmış olur o da. Şöyle yaptık. Tekrar üç, üç tane zincirle çiçeğimizi yapıyoruz burada. Ve tekrar bakın sonuncu e, şu trabzanı şuradan Bir, herhangi bir yerden tekrar iki, ipimizi çekiyoruz. Şunu uzunluğu kasmasın diye ve tekrar şu şurada uç olmak üzere şurada sabitliyoruz arkadaşlar. Ve burada ipimizi şurada bakın şöyle bir kere şuradan geçirip keseceğiz ipimizi. Şekerimiz bitmiş. Yap, şekerin yapılışı bitti arkadaşlar. Bakın şöyle ve bu ipimizi şunun içinden bakın bir kere şöyle geçirelim. Sonra da herhangi bir yerden tekrar aradan alıp bunu kaybettirebiliriz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bakın bu ipte buradan bir yerden, herhangi bir yerden içeriye fıstığını içerisinde çekip onu oradan kaybettirebiliriz arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma abone değilsiniz arkadaşlar, ücretsiz e, abone olabilirsiniz. Zil simgesini aktif hale getirirsiniz eğer e, yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.